Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları A Y T Soru Bankası video çözümlerine başlıyoruz. Buradaki video serimizi her bir testimiz bir video olacak şekilde ayarlamayı düşünüyorum. İnşallah sizler için bu videolar faydalı olur. Videolarımı beğenip abone olursanız sevinirim. Polinom konusuyla başlıyoruz. Test bir soru bir. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi gerçel katsayılı polinomdur? Bir ifadenin, yani bir fonksiyonun polinom olabilmesi için katsayılarının reel sayı olması lazım. Kuvvetlerinin de doğal sayı olması lazım dedik. Burada x'in kuvvetlerine bakıyorum. üç ve iki doğal sayı fakat buradaki x'in kuvveti eksi bir tam sayı olduğu için, doğal sayı olmadığı için polinom değildir. İkinci ifadede bakıyoruz. X kare x, buradaki x'in kuvveti x üzeri bir bölü iki olduğu için rasyonel sayıdır. Doğal sayı olmadığı için polinom değildir. Buradaki x'lerin kuvvetleri doğal sayıdır fakat x küpün katsayısı kök eksi beş reel sayı olmadığı için, e, karmaşık sayı olduğu için bu polinom değildir. S x'e bakalım. Evet, x'e bağlı bir polinom olması lazım değişkenimiz. Burada y'ler vermiş bize. Y'lerin katsayılarında x'ler olmadığı için, değişken olmadığı için bunlar sadece sabit sayılardır. Burada x kare var. Burada da sabit var. X'in kuvveti ve katsayıları burada polinom şartlarını sağladığından dolayı dördüncü öncülümüz polinomdur. Burada da sekiz i var. İ karmaşık sayıdır, reel sayı değildi. O yüzden ee, bu da polinom değildir. Sadece bir tanesi. İkinci soruya geçiyoruz. Px polinomu için üç x küp eksi dört x, dört x üzeri yedi artı iki x kare artı birde Px polinomu derecesi yedidir. Bir polinomun derecesi en büyük kuvvetli dereceli x'in derecesine bakıyoruz. Bakın burada eksi dört x üzeri yedi var. yedi burada derece. Yani ben der Px eşittir yedi derim. Doğrudur. Px polinomunun baş katsayısı üçtür. Derecesini belirlediğim terimin baş katsayısı benim için polinomun baş katsayısıdır. X üzeri yedinin baş katsayısı eksi dört olduğu için benim için baş katsayı üç değil eksi dört olması lazımdı. Doğru değildir. Px polinomu sabit terimi birdir. Evet, x yerine sıfır koyduğumuzda bizim için sabit gelecektir. X yerine sıfır koyduğumda x'li terimler gidecek ve bir kalacaktır. Doğrudur. Üçüncü soruya geçiyoruz. İfadesi bir polinom belirttiğine göre bir ifadenin polinom olması için kuvvetlerinin, x'in kuvvetlerinin sıfırdan büyük eşit doğal sayı olması lazım dedik. altı eksi n de sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. N büyük eşit iki, altı eksi n büyük eşit altı büyük eşit n olması gerekiyor. Demek ki benim n'nin alacağı değerler iki ile altı arasındaki doğal sayılar iki, üç, dört, beş ve altı olması lazımdı. beş tane farklı değerimiz var.
Dördüncü soruya geçelim. Sıfır polinomu olduğuna göre Px'in sıfır polinomu olması demek Px eşittir sıfır demek. Yani değişken hiçbir şekilde olmayacak. Sabit sayı da sıfır olacak. Yani herhangi bir Px eşittir üç, beş, yedi gibi bir sayı olmayacak. O zaman burada sıfır polinomu olması için x'li hiçbir terim olmaması gerekiyor. Yani ben buradaki x'li terimleri yok etmem lazım. Şimdi x küpü yok etmem için a eksi üçün sıfır olması lazım. üçü karşıya atarsam demek ki a'nın üç olması gerekiyor. Aynı şekilde iki a eksi b eksi dördün eşittir sıfır olması lazım. A'ya yerine üç yazarsam altı eksi b eksi dört eşittir sıfırdan. B'yi karşıya attığımda b'de iki çıkacaktır. Şimdi bunları yok ettim. E, Px benim için sıfır polinomuydu. C yerine de sıfır koyduğumda A artı B artı C'yi soruyor bana. A'yı üç buldum, B'yi iki buldum. C de sıfır zaten. üç artı ikiden beş olacaktır. Şimdi beşinci soruya geçebiliriz. İfadesi bir polinom belirttiğine göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi şöyle diyelim. yirmi sekiz bölü A doğal sayı olması lazım. A bölü yedi de doğal sayı olması lazım. A öyle bir şey olması lazım ki yirmi sekizi tam bölmesi gerekiyor. Ve sonuç doğal sayı olacak. yediye de tam bölünmesi lazım. Demek ki A'nın alacağı değerler yedinin katları olacak ve yirmi sekizi bölebilenler olacak. Yani A yedi olabilir ve on dört olabilir. Hatta yirmi sekiz de olabilir. O zaman bakıyorum ben yirmi sekiz, A yerine yirmi sekiz koyduğumda da yirmi sekiz bölü yirmi sekizden bir gelir. yirmi sekiz bölü yediden dört gelir. on dört koyduğumda da yedi koyduğumda da bu polinom şartlarını sağlar. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor soruyor bana. Zaten üç tane farklı değeri vardır. Evet. Altıncı sorumuza geçebiliriz. Polinomun derecesi iki. Baş katsayısı beş olduğuna göre. Şimdi polinomun derecesi iki demek en büyük dereceli x'in kuvveti iki olması lazım. Bakın şurada bir x kareli zaten terim var. Şimdi şurasına bakıyorum. Demek ki benim için on altı bölü n'nin küpü bu ya iki olmalı ya da bir olmalı ya da sıfır olmalı. Yani ikiden fazla olamaz. Çünkü derece iki diyormuş. Şimdi burası iki olacak şekilde düşünebilirim. bir olacak şekilde düşünebilirim. sıfır olacak şekilde düşünebilirim ki sıfır olmaz. iki, e, bir olacak şekilde düşünürsem eğer n küp eşittir on altı olması lazım. E, böyle bir n tam sayı da bulamayacağım için bu da olmaz. Demek ki on altı bölü n küp eşittir iki. Yani buradan n küpün eşittir sekiz olması lazım. N de eşittir iki olması gerekiyor. Şimdi n yerine iki yazarsam K çarpı x üzeri iki artı polinomun şu anki halini yazıyorum. N yerine iki yazdığımda beş x kare şöyle kalsın. Eksi beş x artı yedi. Şimdi polinomun derecesi iki. Bunu ayarladık. Baş katsayı da beşmiş. Şimdi x kare burada var. X kare burada var. Ben bunları x kare parantezine alırsam k artı beş x kare eksi beş x artı yedi olacaktır polinom. E şimdi x karenin katsayısının beş olmasını istiyorum ben. E burada k artı beşin beş olması için k'nın sıfır olması gerekiyor. N belli, k belli. K artı n'yi soruyordu bize. iki olacaktır. Yedinci sorumuza geçelim. Polinom sabit polinommuş. Olduğuna göre P A çarpı B nedir diyor. Şimdi sabit polinom olması için değişkeni olmaması lazım. Yani değişkenli bir terimi olmaması gerekiyor. Yani şunun olmaması lazım. Şunun da olmaması lazım. O halde ben x küpün ve x karenin yok etmek için katsayılarını sıfır yapacağım. üç artı a eşittir sıfır olması için a yerine eksi üç yazacağım. üç b eksi altı eşittir sıfır olması için b yerine de iki yazacağım. Şimdi ben px'i orijinal haliyle yazarsam bunlar sıfır oldu. A artı b'yi soruyor bana. A artı b, A artı b yazmam gerekiyor. Eksi üç artı iki. Demek ki benim px'im eşittir eksi birmiş. Şimdi ben p'nin içerisine hangi sayıyı istersem isteyeyim. P üç isteyeyim, P beş isteyeyim, ne yazarsam yazayım. Sonuçta bu sabit olduğundan dolayı ve o sabit sayı da eksi bir olduğundan dolayı P A çarpı B de eksi bir olacaktır. Evet arkadaşlar, sekizinci soruya geldik. Şimdi Px bir polinomdur. Px kare eşittir a artı bir x üzeri beş şeklinde devam ediyor. Şimdi benim bir px'imin diyelim ki herhangi bir px'im olsun. Mesela iki x artı beş gibi bir polinomum olsun. Ben px kareyi bulmak istersem x gördüğüm yere x kare yazacağım. Fonksiyonlardan hatırlıyorsunuz. X kare artı beş. Demek ki benim px kare polinomum değişkenleri x kare veya x'in üzeri dört, x üzeri altı şeklinde olması lazım. X gördüğüm yere x kare yazacağım için çift kuvvetlerden oluşması lazım. Şurada da x üzeri sıfır var zaten. O halde bu px kare polinomunda x üzeri beş, x üzeri üç gibi terimlerin olmaması gerekiyor. Demek ki ben burada a artı bir eşittir sıfır dersem a eşittir eksi bir, b eksi iki eşittir sıfır dersem b eşittir iki olacaktır. Bu haliyle ben px kareyi bulursam eğer b yerine iki yazdığımda üç x üzeri dört Ve e, a yerine de eksi bir yazdığımda eksi x kare olacaktır. Şimdi x kare gördüğüm yer, yani x gördüğüm yere x kare yazdığım için ben buradan px'i elde etmek istersem üç x kare eksi x şeklinde olacaktır. Benim px polinomum bu şekilde olması gerekiyor. Px kareyi elde etmem için x gördüğüm yere x kare yazarsam e, px kare polinomu üç x üzeri dört eksi x kare şeklinde bulunacak, bulacağımdır. Şimdi px kare zaten bana lazım değil. Şunu bir çiziyorum. Benden ne istiyor? P A'yı. Yani A'yı ne bulmuştum ben? Eksi bir bulmuştum. P eksi biri istiyor benden. X gördüğüm yere eksi bir yazacağım. P eksi bir eşittir üç çarpı eksi birin karesinden bir. Eksi eksi birden de artı bir gelecek. üç bir daha dört olacaktır. Evet, dokuzuncu soruya geldik. P iki x eksi bir eşittir dört x kare eksi iki x artı üç polinomu vermiş bana. Px polinomu değil bakın burada. Px polinomunun katsayılar toplamı beştir diyor. Şimdi Px polinomunun katsayılar toplamı beştir demek. Yani x gördüğüm yere bir yazacağım ve sonucu beş çıkması lazım. E şimdi ben de yukarıdaki polinomun P iki x eksi bir. Bende P bir var. O zaman bu parantezin içerisinin bir olması için ben x yerine ne vermem lazım? O zaman iki x eksi bir eşittir bir derseniz x yerine bir yazdığınızda P biri bulabilirsiniz. X yerine bir yazarsam şöyle şuradan devam edelim. X yerine bir yazdığımda burası bir olacaktır. dört eksi iki artı üç olacaktır. Burası da yedi eksi ikiden beş yapacaktır ki doğrudur. Rengimizi değiştirelim. İkinciye bakıyorum şu anda. Px polinomunun sabiti üçtür demiş. Yani Px'in sabit olması için x gördüğüm yere sıfır yazacağım. Sabit terimi bulmak için x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. P sıfır eşittir üçtür diyor. Bakalım P sıfır, yani ben buraya parantezin içerisinde iki x eksi birin eşittir sıfır olması için x gördüğüm yere bir bölü iki yazacağım. X gördüğüm yere bir bölü iki yazarsam P sıfır eşittir bir, dört çarpı bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört eksi iki çarpı bir bölü iki artı üç. dörtler sadeleşecek, buradan bir gelecek. Eksi bir artı üç. Birler birbirini götürür. üç. Bakıyorum Px'in sabit terimi üçtür demiş. Bu da doğru. Px artı iki polinomun katsayılar toplamı otuz üçtür diyor. Şimdi ben katsayılar toplamı için x gördüğüm yere bir yazacağım demiştim. O halde ben burada bir yazarsam, yani x gördüğüm yere bir yazarsam bir artı ikiden P üçü istiyor benden. otuz üç olmasını kontrol edeceğim. Peki P üçün otuz üç olup olmadığını kontrol etmem için bana verilen polinomda iki x eksi bir yer üç olmasını istiyorum. Yani iki x eksi bir eşittir üç dersem x gördüğüm yere ne yazmam lazımmış? Demek ki iki yazacağım. iki yazarsam ben orada dört eksi birden üç olacaktır. iki yazıyorum. dört çarpı dört eksi iki çarpı ikiden de dört gelecektir. Artı üç. O da eşittir on altı eksi dört artı üçten on iki artı üç on beş yapacaktır. Burada otuz üç demiş. Doğru değil. Demek ki bir iki benim cevabım olacak. Evet, onuncu soruya gelelim. Rengimizi normalde çevirelim. Px polinomunun sabit terimi iki olduğuna göre Px'in sabit terimi iki demek, x gördüğünüz yere sıfır yazdığınızda demek ki P sıfır eşittir iki olduğunu gösteriyor bana. Bunu vermiş. Qx'in katsayılar toplamını istiyor. X gördüğünüz yere katsayılar toplamı için bir yazacaksınız. Eşittir nedir diyor bana. Şimdi bana yukarıdaki verilen eşitlikte Px artı bir var, Qx artı iki var. Ben x gördüğüm yere öyle bir değer yazacağım ki bana karşıma P sıfır çıkacak bildiğim bir değer, bir de istediğim değer Q bir çıkacak. Burada Qx'i, Px'i bulmaya uğraşmayacağım. Şimdi P sıfırı elde etmem için, çünkü bildiğim değer ya, P'nin içerisinin sıfır olması için, x artı birin sıfır olması için mesela x yerine eksi bir yazarsanız burası sıfır olacaktır. Bakın içi, Q'nun içerisinde x artı iki eksi bir yazdığımda, şu x yerine eksi bir yazdığımda eksi bir artı ikiden Q bir gelecektir ki benim istediğim değerdir. O zaman yapıyorum. X gördüğüm her yere eksi bir yazacağım. Eksi birin karesinden bir çarpı P sıfır artı Q bir bölü eksi bir yazmıştım. Eksi bir iki çarpı eksi bir eksi iki artı birden eksi bir olacaktır. Eşittir. Buraya da eksi bir yazmıştım. Eksi bir eksi üçten eksi dört yapar. Q, P sıfırı biliyorum zaten iki. iki artı Q bir eşittir. Çapraz çarparsam artı dört olacaktır. ikiyi karşıya atarsam Q bir eşittir iki olacaktır. onuncu soruda bu şekilde. on birinci soruya geldik. Px bir polinomdur diyor. Px eşittir üç x üzeri beş n artı on üç bölü n artı bir artı x üzeri n eksi iki artı bir. Şimdi ne demiştik Px'in polinom olması için? X'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. Şimdi polinom olduğuna göre demek ki n eksi iki de doğal sayı. Öncelikle şunu bir yazalım. N ikiden büyük eşit olmak zorunda. Bu bir. Dikkat edeceğimiz husus. Bir de beş n artı on üç bölü n artı bir de doğal sayı olması lazım. Peki beş n artı on üçü ben bu bileşik bir kesir. Ben bunu tam sayılı kesre çevirmek istesem nasıl yapıyordum? Payı paydaya bölüyoruz. Bakalım ne çıkacak. Şimdi beş n'i elde etmem için n artı bir var. N'in katsayısı beş n. beş olması için beş ile çarpıyorum. Burası beş n artı beş oluyor. Normal bildiğimiz bölme işlemi yapıyoruz burada. Çıkartırsam ben burayı beş n'ler birbirini götürecektir. on üçten de beş çıkartırsam sekiz olacaktır. Ben bunu tam sayılı kesir olarak yazmak istersem tam sayı kısmı beş, Pay kısmı kalanı paya yazıyorduk. sekiz bölü n artı bir. Demek ki bu x üzeri aslında beş n artı on üç bölü n artı bir değil de x üzeri beş tam sekiz bölü n artı bir veya beş artı sekiz bölü n artı bir. Demek ki benim n artı birim sekizin bölenlerinden olan bir olması lazım. iki olması lazım. Böylelikle n eşittir sıfır, n eşittir bir, n eşittir üç, n eşittir yedi olmalı. Tam sayı kısmını almıyorum zaten. Tam sayı doğal sayı olması için negatif olan kısmını almıyorum. N'in alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir de birinci öncülümüz vardı bizim. Neydi? N'in ikiden büyük eşit olması lazımdı. O zaman sıfırı ve biri almıyorum. üç ve yedi var. Topladığımda on bir olacaktır. Evet, Px ve Qx birer polinom olduğuna göre diyor. Bakın burada ne demiş? Px polinomu Qx polinomuna eşit olduğuna göre. Eşit polinomlarda ne yapıyorduk? Polinomların eşitliğinde aynı dereceli terimler, katsayılar birbirlerine eşit olacaktı. Ne demektir bu? Şimdi Px Qx'e eşit olduğunda, söz gelimi burada mesela ax kare varsa Px'in içerisinde, Qx'in içerisindeki de iki x kare ise eğer aynı dereceli terimler birbirlerine eşit olacak. Yani a'nın iki olması lazım. Şimdi bunu örnek olarak vermiş olduk. Gelelim bizim polinomlara. Px'in içerisinde üç x küp var. Qx'in içerisinde c eksi bir x küp var. O halde ne olması lazım? C eksi birin üçe eşit olması lazım. C buradan dört çıkacaktır. Bakın Px'in içerisinde x kareli bir terim yok. Şöyle x kareli bir terim yok. Ama Qx'in içerisinde x kareli terim vermiş. Demek ki bir, bunlar birbirine eşit olduğuna göre x kareli terimler olmaması lazım. Yani d eksi ikinin Qx'teki x kareli terim olmaması için sıfır eşitliyorum. D eşittir buradan iki çıkacak. Buradaki x'li terim eksi iki. Eksi iki x. Buradaki x'li terim ex. Ex. Demek ki e buradan eksi iki çıkacaktır. Buradaki sabit sayı b. Buradaki sabit sayı üç. Sabit sayılar da birbirine eşit olacaktır. B eşittir üç. Eşit olduğuna göre diyor şu ifade nedir diyor. B üç artı c çarpı e. C çarpı e'den dört çarpı eksi iki. dört çarpı eksi iki. Eksi d diyor. Eksi iki gelecek. üç eksi sekiz eksi iki o da eşittir. Eksi on üç daha eksi yedi yapacaktır. on ikide A. Evet, bu testimizde son soruya geliyoruz. on üçüncü soru. Şöyle kenarları temizleyelim.
Px polinomunu vermiş. iki x kare eksi x artı birin küpü olacak şekilde. Katsayılar toplamı sekizdir demiş. İfadelerden hangileri doğrudur? Şimdi katsayılar toplamı için ne yapacaktık? X gördüğümüz yere bir yazacağız. bir yazıyorum buraya. iki eksi bir artı birin küpünden birler birbirini götürecek. ikinin küpünden sekiz gelecektir. Doğru. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı altmış dörttür. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı eksi yirmi yedidir. Şimdi çift dereceli terimler için katsayılar toplamını şu şekilde buluyordum formülde hatırlarsanız. P bir artı P eksi bir bölü ikiden buluyordum. Ben burada P x'te P biri bulayım, bir de P eksi bir bulayım. P bir eşittir. Biraz önce buldum zaten sekiz. P eksi bir eşittir. Eksi bir koyarsam yerine iki çarpı bir eksi eksi birden artı bir artı bir küpü gelecektir. iki, iki daha dört, dördün küpünden altmış dört gelecektir. Çift dereceli terimler için topluyorum. sekiz artı altmış dört bölü iki o da eşittir. yetmiş iki bölü ikiden otuz altı olacaktır. Bana altmış dört demiş. Doğru değil. Tek dereceli terimler eksi yirmi yedi demiş. Tek dereceli terimlerin formülü de P bir eksi P eksi bir bölü iki formülünden buluyordum. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı. O da eşittir. P birimiz sekizdi. P eksi birimiz de altmış dörttü. sekiz eksi altmış dört bölü ikiden sekiz eksi altmış dört elli altı yapacaktır. elli altı bölü ikiden de eksi elli altı yapacaktır. Eksi elli altı bölü iki de eksi yirmi sekiz yapacaktır. Burada eksi yirmi yedi demiş. Bu da yanlış. Demek ki sadece bir doğru, yalnız bir A şık. Evet arkadaşlar, polinomlar test bir bu şekilde. Test iki ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.